İnsülin direnci şu demek. İnsülin ne işe yarıyor? İnsülin alınan karbonhidratı kaslarda yakıyor. Karbonhidrat ne? Şeker, ekmek, patates, makarna, börek, kestane, boza ile aldığınız malzemeler, maddeler. Bu maddeleri kasa sokup yıkıyor. Eğer kasa sokup yıkamazsa bunlar yağ dokusu olarak depolanıyor. Başka bir zaman kullanılmak üzere. Enerji gelmediğinde kullanılmak üzere yağ deposunda depolanıyor. Ama yağ deposu basitçe bir depo değil aslında. Ondan pek çok hormon salgılanıyor. Bu hormonların bazıları da bu insülini kasta etkisiz hale getiriyor. Yani kasa, kasta insülinin karbonhidratları kasa sokmasını engelliyor. Bir çeşit baraj gibi oluyor. Pankreas ise bunu yıkmak için, bunun üstesinden gelmek için daha çok insülin salgılıyor. Dolayısıyla normal şartlar altında açlık kan şekeri belli seviyelerdeyken, ki yetmiş ile yüz on arasındadır normalde açlık kan şekeri, insülin de onun altında olması lazım. Ama insülin direnci dediğimiz şey de e, bu o insülin değeri onun çok çok üzerine çıkabiliyor. İnsülin direnci kabaca bu. Yani kilonun bir sonucu. İnsülin direncinin önemi ne dersek aslında bu bir hastalık değil, bu bir durum ve belki biraz da alarm gibi bir durum. Yani eğer siz gerekli önlemleri almaz iseniz, kendinize yatırım yapmaz iseniz, yıllar içinde bu insülin direnci diyabete ilerleyebilir. Bunu söylüyor sadece. Bunun için de yapılacak şey yemek sisteminin değiştirilmesi ve hayata egzersiz eklenmesi.